Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yeni bir yaklaşık bir 10-15 gündür video çekemiyorum. Hem bunun sebebini söylemek için hem de böyle bir selam vermek istedim açıkçası. SOSİSLİ yaptım. Umarım yiyebilirim. Şöyle bir ekmeğin arasına koydum. Arkadaşlar birkaç zamandır, bir 10-15 gündür hastayım. Bayağı kötü hastayım yani. Faranjit olmuşum. Önce göğsüm, öksürük, göğüs ağrısı falan vardı. Sonra o geçti. O geçtikten sonra da yutkunmada sıkıntı çekiyordum. Kulağım çok ağrıyordu yutkunurken. Kulağım çok ağrıyordu. Bayağı zorlanıyordum. Antibiyotik kullanmaya falan başladım işte. Tam anlamıyla geçmiş değil. Ama daha iyiyim çok şükür. O yutkunmadaki şeylerim, ağrılarım falan geçti. Sanırım bir salgın var. Hastanede böyle kalabalıktı gittiğimde. Velev ki öyle bir durum söz konusu oldu. 3-4 gündür de evdeyim. İşe gidemedim haliyle. Ama pazartesi başlayacağım tekrardan. Yani böyle öksürürken ciğerlerimin acıdığını hissediyordum. O falan tamam. Ama yutkunurken kulak ağrısı ağlattı resmen beni. O çok kötüydü. Antibiyotik sanırım etki gösterdi. Ve ben bizim evimiz bahçeli. Bahçede Güneşin altında böyle bayağı durdum, terledim, uyudum falan. İyi geldi sanki. Az olur diye düşünmüştüm ama bayağı doyurucu. Bugün de derbi maçı var. Muhtemelen video yükleyeceğim bugün. Yorumlarınızı yazabilirsiniz, tahminlerinizi. Galatasaray mı alır, Fener mi? Ben önceden Galatasaraylıydım. Ama şimdi hiç bilmiyorum. Hani Galatasaray'ın teknik direktörü kim? İlk 11 kim? Yani hiçbir fikrim yok. Klişe bir laf olacak ama iyi olan tabii ki kazansın.
Çok şükür. Ben bir de mandalina ve muz aldım. Siz şunları ayıklıyor musunuz? Ben o kadar uğraşmıyorum. Yani yerim onları da. Çekirdekliymiş. Bazıları böyle tamamen temizliyor ya. Sevmem çekirdekli de ama.
Saçımı da e, gelinimiz ördü ama kısa olduğu için hep böyle çıktı, çok <laughs> kötü. Neyse, bilerek açmadım böyle. Hafif e, biraz kalsın, su dalgası gibi oluyor ya, ben onu severim. Bakalım e, kısa saçla nasıl duracak diye. Evet arkadaşlar, çok şükür e, doydum yani ben. Evde de kimse olmayınca e, böyle bir şeyler yapıp yiyesim geldi. Bayağıdır da sesim solum çıkmıyor. Hem videoda kaydederim diye düşündüm. Bu şekilde e, kendinize iyi bakın. E, salgın var. Dikkat edin. Hasta olmayın. Bağışıklılığınızı güçlü tutmaya çalışın. İşte meyvedir vesairedir, sebzedir. E, beslenmenize dikkat edin yani. <laughs> Hoşçakalın.